Merhaba arkadaşlar. Çalışma ekonomisi dersimizin bu ünitesinde emek istihdamının, paranın, piyasanın, emeğin yani iş gücünün ne demek olduğunu inceleyeceğiz. Öncelikle çalışma ekonomisi dersi nedir ya da çalışma ekonomisi nedir, bunun üzerinde duralım. Hepimizin de takdir edeceği gibi ekonomi, iktisat anlamına gelen yani sınırlı kaynaklarla sınırsız ihtiyaçları karşılayabilme bilimidir. Dolayısıyla çalışma ekonomisi de sınırlı emek gücüyle sınırsız talebi karşılayabilmek anlamına gelir. Emek nedir diye baktığımız zaman emeğin iş gücü olduğunu hepimiz çok iyi şekilde tanımlayabiliriz. Çalışma ekonomisine dikkate alırsak emek arz ve talebinin karşılaştığı ve bunun üzerinde ücretin belirlendiği piyasalar aklımıza gelecektir. Piyasa nedir? Arkadaşlar, piyasa alıcı ve satıcıların karşılaştığı mekanlardır. Bir ifadeyle piyasa arz ve talebin karşı karşıya geldiği konumlardır. Dolayısıyla çalışma ekonomisinde de emeğin arzı, yani piyasada ne kadar işçi var ve bu işçiye ne kadar ihtiyaç var, bunların ikisi üzerinde durur ve buna bağlı olarak da ücret seviyesiyle ilgilenir. Zira eğer bir piyasada gereğinden fazla, yani istihdamdan fazla işçi varsa ücretler düşük, İstihdamdan az işçi varsa ücretler yüksek seviyede belirlenecektir. O zaman şunu söyleyebiliriz. Çalışma ekonomisinin sadece makro değil, aynı zamanda ülkenin içini de belirleyecek ya da şirketleri, bireyi etkileyebilecek mikro özellikleri vardır. Nasıl ki diye bakacak olursak, bireyin cebine giren para, aile için ilgilendirdiği, tüketimi belirlediği için mikro, bu parayla yapılan tüketim talep ve arzı etkilediği için makro ekonominin konusunu oluşturacaktır. Dolayısıyla çalışma ekonomisi sadece mikro alanda değil, aynı zamanda makro alanda da bizim için önemlidir. Peki çalışma ekonomisi hangi sorulara cevap aramaktadır? Yani çalışma ekonomisi biliminin var olmasının sebebi nedir? Cevap aradığı sorulara bakacak olursak, iş sağlığı ve güvenliğinin istihdam ve gelire etkisi nedir? Asgari ücretler düşük nitelikli çalışanların işsizlik oranını arttırır mı? Avrupa'daki işsizlik oranının A B D'den daha yüksek olmasının nedeni nedir? Sendikaların ekonomi üzerindeki etkisi nedir?